Uzun bir yolculuktan sonra Naxos adasına varmış durumdayız. Önce Atina, orada 2 saat beklemece, sonra da Naxos. Bakalım burada bizi neler bekliyor? Hep beraber göreceğiz.
Naxos, Ege Denizi'nin tam ortasında yer alan Kiklad adalarının en büyüğü. Mikonos ve Santorini kadar ünlü olmasa da Paros'la birlikte yavaş yavaş yıldızı parlamakta. Naxos'un bu saydığım adalardan en büyük farkı, sakin hayatı, doğallığı, geniş alanı sayesinde sunduğu ferahlık ve hala yerel ruhunu koruyor olması. Özetle komşu adalar yıllardır posterleri süslerken, Naxos ise son döneme kadar hak ettiği değeri göremeyen underrated bir ada konumundaydı. Naxos'a iki şekilde ulaşabilirsiniz ve her iki yolda Atina üzerinden geçiyor. Birincisi, Atina Havalimanı'ndan kalkan küçük pervaneli uçaklarla bağlantılı uçuş yapmak. Yaklaşık 40 dakikalık kısa bir yolculuk sonunda adaya ulaşmak mümkün. İkinci seçenek ise deniz yolu. Atina'daki Pire ya da Rafina limanlarından kalkan feribotlarla Naxos'a geçebilirsiniz. Feribot türüne bağlı olarak 3 ila 6 saat süren bu yolculuk, Ege Denizi'nin manzarasını seyrederek gitmek isteyenler için keyifli bir alternatif sunuyor. Birçok Yunan adasında olduğu gibi burada da yerleşim düzeni benzer. Bir liman, onun hemen yanında kıyı boyunca uzanan restoranlar, akşamları canlanan beyaz badanalı binalarla kaplı eski şehir ve adanın çevresine yayılmış onlarca plaj. Zaten buraya gelirken beklentiniz de bu değil mi? Güneş, deniz ve yemek. Naxos bu üçlüyü en sade ama en keyifli haliyle sunuyor. Naxos sırasıyla Helenler, Roma, Bizans, Venedik ve Osmanlı hakimiyetinde kalmış. 1829'dan itibaren de Yunanistan'ın egemenliği altına girmiş. Yunan mitolojisine göre şarap, doğa, eğlence ve bereket tanrısı Dionysos da Naxos'ta doğmuş.
Ayrıca Girit bölümümüzde anlattığımız Theseus ve Ariadne mitinin devamı da bu adaya bağlanıyor. Efsaneye göre Theseus Minotaurus'u öldürdükten sonra sevgilisi Ariadne'yi yanına alarak Girit'ten kaçar ve Naxos adasında mola verir. Ancak bir gece önce Dionysos, Theseus'un rüyasına girer ve Ariadne'yi adada bırakması gerektiğini söyler. Çünkü kendisi onunla evlenecektir. Theseus bu tanrısal buyruğa uyar, gemisine biner ve büyük aşkı Ariadne'yi Naxos'ta bırakıp yoluna devam eder. Ayrıca efsanelere göre Zeus da gençlik yıllarını Naxos'ta geçirmiştir. Görüldüğü üzere Naxos Yunan mitolojisinde çok özel bir yere sahiptir.
Şu an iki tane barbanyanemizi yuvarladıktan sonra Naxos'ta geceye devam edeceğiz. Burası çok hoş bir yer. Dar sokakları var ve o dar sokaklardan sağa sola ayrılan merdivenlerden çıkılan restoranlar, oteller. Gerçekten çok değişik bir yer. Yani ahalisi çok düzgün. Gelen turistler de çok düzgün. Her hallerinden belli oluyor. İlk gece izlenimi çok olumlu.
Naxos'u adanın merkezi olan Chora'dan anlatmaya başlayalım. Burası Naxos Town olarak da biliniyor ve adanın limanı burada yer alıyor. Begonvillerle bezeli beyaz evlerden oluşan bu bölge, gündüzleri plajlara akın eden turistler yüzünden sakin olsa da hava kararınca her Yunan adasında olduğu gibi bir anda canlanıveriyor. Restoran ve barların ışıkları, müzikleri ve kalabalığın uğultusu birbirine karışırken ortaya çıkan bu curcuna insana rahatsızlık değil, tam tersine enerji veriyor. Naxos'ta da diğer Yunan adalarında olduğu gibi hayat sadece Mayıs ile Ekim ayları arasında bu kadar canlı. Yılın geri kalanındaysa ada adeta bir ölüm sessizliğine bürünüyor. Konuştuğumuz insanların hemen hepsi yaz aylarını Naxos'ta, kış aylarını ise başta Atina olmak üzere Yunanistan'ın büyük şehirlerinde geçirdiklerini söyledi. Mevsimi kısa olabilir ama yaz geldiğinde Yunan adalarının rakibi yok.
Şu an Naxos'un Old Street Bazar bölümündeyiz. Burası çok hoş. Daracık sokaklar ve onlara dik giden yüksek merdivenler var. Etrafta bayanların uzun süre zaman harcayabileceği bilimum, kıyafet, mücevher ve hediyelik eşya satılıyor. Buraya gelmişken görülecek yerlerden bir tanesi.
Chora'daki eski pazar sokakları, Naxos'un ruhunu en güzel yansıtan yerlerden biri. Dar, taş döşeli yolları sizi geçmişin doğallığına götürüyor. Bir zamanlar adanın ticaret merkezi olan bu sokaklarda tüccarlar baharat, zeytinyağı ve kumaş satarmış. Bugünse beyaz badanalı evlerin gölgesinde butik dükkanlar, sanat atölyeleri ve küçük takıcılar sıralanıyor. Dar geçitlerde yürürken bir anda karşınıza çıkan minik meydanlar sanki bir labirentin çıkışını bulmuşsunuz hissiyle içinizi heyecanla dolduruyor. Kaybolmak duygusunun mutluluk verdiği ender yerlerden biri burası. Limanın hemen yanı başında Küçük Palatia adacığının üzerinde şehrin sembolü Portara yükseliyor. Milattan önce 6. yüzyılda Apollon'a adanmak üzere yapımına başlanan bu tapınak bir türlü tamamlanamamış. Bugün o görkemli yapının geriye kalan dev mermer kapısı Naxos'un en tanınan simgesi haline gelmiş durumda. Özellikle gün batımında gidin. Ege'nin turuncuya boyandığı o anlarda Portara'nın silüetinin keyfini çıkarın. Chora'yı arkanıza alıp tepeye doğru yürüdüğünüzde Kastro olarak adlandırılan bölgeye ulaşıyorsunuz. Adını Venedikliler tarafından 13. yüzyılda inşa edilen kaleden alan Kastro, Chora'nın daha sakin ve yüksek kesiminde yer alıyor ve size muhteşem bir Ege Denizi manzarası sunuyor. Sanat atölyeleri, küçük müzeler ve hatta bir Katolik kilisesi dar sokakların arasında keşfedilmeyi bekleyen hazineler gibi sessizce durmakta. Şimdi biraz da insanların yazın buraya gelmelerinin ana motivasyon kaynağı olan sahillerden bahsedelim. Birinci ziyaret noktamız Aya Anna Beach'in hemen yanında yer alan ve Naxos'un en ünlü plajlarından biri olan Santana. Buraya merkezden arabayla 15 dakikada gelebiliyorsunuz ve rezervasyon şart. Bembeyaz kum, turkuaz deniz, rahat şezlonglar, müzik ve lezzetli kokteyller. Burasının ailelerden ziyade çiftler ve arkadaş grupları için daha uygun bir atmosferi olduğunu hatırlatalım.
Sıradaki adresimiz Nomad Beach Bar. Naxos'un en gözde sahili olan Plaka Beach üzerinde yer alıyor ve merkeze arabayla yaklaşık 20 dakika mesafede. Plaka, kilometrelerce uzanan ince kumlu sahili ve neredeyse hiç bozulmamış doğasıyla Naxos'un en karakteristik plaj bölgesi. Ahşap detaylar, beyaz keten tüller, taş zeminler ve palmiye gölgeleri arasında kurulmuş bu beach club, size adeta Naxos'ta bir Mikonos havası yaşatıyor. Naxos'un güneybatı sahilinde yer alan Mikri Vigla plajı, adanın rüzgarıyla ünlü bölgelerinden biri. Burada bulunan Naxaki Beach ise adını aldığı beach bar sayesinde son yılların trend noktalarından biri haline gelmiş durumda. Kıyıya vuran dalgalar ve neredeyse gün boyu esen rüzgar sebebiyle burası özellikle kitesurf ve windsurf tutkunlarının buluşma noktası. Yemek menüsü ise bir plaj mekanına göre oldukça iddialı. Naxos'un en güzel plajları adanın batı kıyısında sıralanıyor. Bunun nedeni çok basit. Batı tarafı rüzgardan daha korunaklı, deniz burada daha sakin ve altın renkli kumlar kilometrelerce uzanıyor. Zaman içinde oteller, restoranlar ve beach barlar da doğal olarak bu bölgeye yerleşince Naxos'un tüm sahil hayatı batı kıyısında yoğunlaşmış. Şimdi size birkaç restoran tavsiyesi verelim. Birincisi, Naxos'un en bilinen klasik restoranlarından Taverna Naxos. Buranın hem sahil boyunca uzanan masaları hem de yaklaşık 50 metre ileride yer alan hoş bir bahçe bölümü bulunuyor. Menü tamamen klasik Yunan yemeklerinden oluşuyor. Ortam keyifli, lezzetse ortalamanın üzerinde. İkinci önerimiz ise 520 Premium. Burası geleneksel Yunan mutfağını dünya mutfağıyla harmanlayan modern bir mekan. Özellikle güneş karşınızda batarken manzara eşliğinde bir kadeh şarap yudumlamak gerçekten harika bir deneyim.
Son olarak da Metasunas. Eski pazar bölgesinde dar sokakların arasında yer alan bu küçük aile işletmesi, sıcak atmosferi ve tamamen klasik Yunan yemeklerinden oluşan menüsüyle gönül rahatlığıyla önerebileceğimiz bir diğer alternatif. Naxos'a geldiğinizde deniz ve yemek dışında farklı bir şeyler yapmak için vaktiniz kalırsa, işte size birkaç tavsiye. Sangri yakınlarındaki Demeter Tapınağı'nı ziyaret edin. Milattan önce 530 yılına tarihlenen ve bereket tanrıçası Demeter'e adanan bu etkileyici tapınak, Chora'dan yaklaşık 25 dakikada ulaşılabilecek mesafede. Mermer kasaba olarak bilinen Apeirantos, dar taş sokakları, geleneksel mimarisi ve tertemiz dağ havasıyla iyi bir seçenek olabilir. Ünlü Naxos likörü Kitro'nun üretildiği fabrika ise Chalki köyünde bulunuyor. Ziyaret edip tadım yapabilirsiniz. Filoti ise hem canlı köy atmosferi hem de taze kaşar peynirleriyle bilinir. Yerel ürünleri denemek için harika bir durak. Şimdi bu güzel adaya veda etme zamanı. Denizi, güneşi, leziz yemekleri ve sıcacık insanlarıyla bünyede keşke biraz daha kalsaydık hissi bırakan bir yer Naxos. Şikayet edecek tek bir konu başlığı bile bulamadan sadece güzel anılar biriktirerek buradan ayrılıyoruz. Bir sonraki bölümde yeni durağımız Paros'ta yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.